Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullah hakka tugatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakumul lezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve bethe minhuma ricalen kesiren ve nisâ'e vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erham. İnnallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Emmâ ba'd. Fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayral hedi hedi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetun bid'a ve kulle bid'atun dalale ve kulle dalaletin finnâr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şimdi öncelikle bu yeni abilere, arkadaşlara sebep okumuş olduğumuz Hutbetül Hace'nin anlamıyla başlayalım inşallah. Allah'a hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. Nefislerimizin şerrinden ve amellerimizin kötülüğünden de yine ona sığınırız. Allah kime hidayet ettirirse onu saptıracak olan yoktur ve yine kimi de saptırmışsa ona hidayet edici yoktur. Ben şehadet ederim ki Allah subhanehu ve teala hak mabut ve ondan başka bir ilah yoktur. Ve ben yine şehadet ederim ki kulu Muhammed onun kulu ve elçisidir. Bundan sonra sözlerin en doğrusu Allah'ın kelamı, yolların en hayırlısı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Dine sonradan ortaya koyulan her şey bid'at, her bidat dalalet, her dalalet sapıklık ve ateştedir. Bu Hutbetül Hace'nin özeti. Dersimizin mevzusu inşallah dilin afetleriyle olacak. Çünkü bu bizi hayatın her alanında alakadar eden bir mevzu. Burada ayda bir toplanmamıza sebep, çünkü farklı dersler seçmek istesem de ayda bir toplanmamıza sebep, bunu bir türlü istikrarlı halde işleyemeyeceğiz.
Haricinde de zaten böyle bir ortam söz konusu olmadığı sürece de sizleri dernekte mernekte göremeyik. Hak getire. Ondan sonra dernekte getiremediğimiz için veyahut da istikrarlı bir ders halkası kuramadığımız için mecbur bir an bile olsa, bir görüşmede dahi olsa bize geri kalan günlerde fayda verecek dersler hazırlamaya veyahut da ortaya sunmaya çalışıyoruz. Allah başarı nasip etsin. Allah öğreneceklerimizi hakkıyla uygulamayı, uyguladığımızı anlatmayı ve sonraki sürece de sabredebilmeyi bizlere nasip etsin. Evet, şüphesiz ki dilimizin birçok afetleri var. Bu ama hayır ama şer üzerine. Bunlar insanları dünya hayatında, ahiret hayatında rezil ve perişan eden ve ama karşılığı ahiret noktasında sonsuz cennet veya Allah muhafaza, Allah bizleri korusun, sonsuz cehennem olmak üzere bizleri ebediyete uğurlayacağı bir organ. Bundan dolayıdır ki dilin afetinden ve dilimizin şerrinden önce kendi nefsimi, sonra da sizleri Allah için uyarmayı kendime bir vazife biliyorum. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dilin afetlerinden dolayı, dilin şerrinden dolayı, dilin muhafaza edilmesinden dolayı bizleri sık sık uyarmıştır. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanoğlu sabaha vardığı zaman bütün azaları dile yalvararak şöyle der. Bütün azaları. Bizim hakkımızda Allah'tan kork. Çünkü sen doğru olursan biz de doğru oluruz. Eğri olursan biz de eğri oluruz. Çünkü akıbet aynı. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kendisi için kurtuluş isteyen birisi Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'ın cevabı diline hakim ol buyurmaktır. Buyurmuştur. Diline hakim olduğun zaman kurtuluş gündeme gelecektir. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh dedi ki bir seferinde Peygamber aleyhisselatü vesselam ile birlikte yürümekteydik. Ona yakın bulundum ve bunun üzerine Resulullah aleyhisselatü vesselam dilini tuttu. Kendi selametin için buna sahip ol buyurdu. İnsanı cehenneme sürükleyen en etkili vesile dildir abiler. En etkili vesile. Sonrasında organlar onu takip eder. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanları en çok cehenneme sürükleyen şey nedir diye sorulduğunda ağız ve fercdir buyurdu. Ferci biliyorsunuz.
Hangisi?
Cinsel organ. Muaz bin Cebel radıyallahu anh dedi ki, bir seferde Peygamber aleyhissalatü vesselam'la beraber yürümekteydim. Yürümekteyken Resulullah aleyhissalatü vesselam'a yakın bulundum. Dedim ki ya Resulullah, biz konuşmalarımızdan hesaba çekilecek miyiz? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, annen hasretine yansın ey Muaz. İnsanları yüzüstü cehenneme sürükleyen başka nedir ki zannediyorsun? Diline hakim olan cennete gidecek. Aksi halde konuştuklarından hesaba çekilip yüzüstü cehenneme sürüklenilebilme gibi bir olasılık söz konusu. Allah bizi ve neslimizi korusun. Sehl İbni Sa'd radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim bana iki çenesi arasındakiyle iki bacağı arasındakini teminat verirse ben de ona cenneti teminat ederim diyor. Dille fercini garanti altında tutabilen kim varsa Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ona cenneti teminat veriyor. O kadar önemli işte. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Allah her kimi iki çenesi arasındaki ile iki bacağı arasındakinden şerrinden korursa şüphesiz ki o kimse cennete girer. Akıllı insan konuşmalarını hafife almayan insandır. Ve yine akıllı insan dilin afetinden çokça korkan ve kendini bundan muhafaza altına alandır. Süfyan İbni Abdullah dedi ki, ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ya Resulallah benim için kendisinden en çok korkacağım şey nedir diye sordum. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dilini tutarak işte budur cevabını verdi. Dilin afetlerinin önemini gördük. Şimdi buradaki merhalelerden ilki yalan söylemek. Gündelik hayatta çok sık karşılaştığımız, yerine göre çok acı çektiğimiz, bize karşı kullanıldığında zorumuza giden, bizim Allah muhafaza yanlışlıkla kullandığımızda imanımız derecesinde kalbimiz sımsızlattığı bir mevzu. Dilin en çirkin afetlerinden birisi de yalandır. Yalan insanı bu dünyada da ahirette de perişan eden çirkin şeylerdendir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan gelen bir rivayette Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Unutmayın ki doğruluk insanı halis iyiliğe götürür. Halis iyilik cennete kılavuzluk eder. Yalancılık da insanı şerre ve fucura götürür. Şer de insanı cehenneme götürür. İnsan yalan söyleye söyleye Allah katında yalancılardan yazılır. Allah'a sığınırız.
Başka bir rivayette Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdular. Münafığın alameti üçtür. Söz söylendiği zaman sözünde durmaz. Kendisine bir şey emanet edildiğinde ona ihanet eder ve konuştuğunda yalan söyler. Münafığın alameti üçtür. Enes radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana diyor şu altı şeyi teminat edin, garanti edin. Ben de size cennete girmenize vesile olmayı kabul edeyim diyor. Altı şey. Bir, konuştuğunuz zaman yalan söylemeyin. Aslında her insanın üzerine vazife olan şeyler bunlar. Bunun için özel dersler almamıza gerek yok. Özel mücadeleler vermemize gerek yok. Halbuki yalan söylemek için insan özel bir mücadele sarf eder. Yalanı söyler, Allah muhafaza, yalanı ortaya çıkmasın diye bir sürü takla atar, tekrar yalan söylemeye devam eder. Artık Allah katında yalancılardan yazılmak ne demek? Vardır çevremizde ki var. Adam yalan söylerken hiç fire vermiyor.
Kredi çeken gene söylerdim bana.
Kabul etmiş onu.
Yani hiçbir şekilde adam yalanda tereddüt etmiyor. Yalan konuşurken adam artık profesyonelleşmiş.
Kendi inanıyor.
Şizofren oluyor zaten onların sonu. Yani söylediği yalana kendisi de inanıyor, ona göre hayat kuruyor adam. Bir ruh hastalığıdır aslında yalan. Konuştuğunuz zaman yalan söylemeyin. 2. Söz verdiğiniz zaman sözünüzden dönmeyin. 3. Size güvenildiğinde ihanet etmeyin. 4. Gözünüzü harama dikmeyin. 5. Elinizi harama uzatmayın. 6. Ve iffetinizi koruyun buyuruyor. Bu altı şeye garanti ettiğimiz zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da ben size cennete girmenize vesile olayım buyuruyor. Hemen hemen birçoğu zaten insani durumlarda. Abi harama bakmayacaksın. Bu insani bir durum. Elini harama uzatmayacaksın. Hemen hemen bu da insani bir durum. Yani haramlılığından ziyade zaten insanların örfi olarak gündeme getirdiği meseleler bunlar şu anda. Kimisi hırsız olarak anılmaktan, yani ayıplanmaktan korkar. Kimisi işte ağır argo kelimelerle ithama maruz kalmaktan korkar. Ben diyemeyeceğim çünkü oralarını. Gözünü ve elini, iffetini koruyacak.
Hırsızlık yapamayacak. Kınanma korkusu var. Çünkü hırsız yaftası Allah muhafaza çok büyük bir yaftadır bizim nazarımızda. Bunların zaten birçoğu kişide ilim gündeme gelmeden de örfiyen yasaklanmış veyahut da önüne bariyer çekilmiş meseleler. Ha, biz bunları Allah için yapacağız. Burada ne kalıyor? Yalan söylemeyeceksin. Allah'ın razı olduğu şekilde konuşacaksın. Diline hakim olacaksın. Süfyan İbni Süleym'den Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah mümin korkak olur mu dedim. Allah Resulü olabilir dedi. Peki cimri olur mu dedim. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam evet olabilir dedi. Peki yalancı olur mu dedim. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam mümin yalancı olamaz dedi. Yalancılık müminliği aynı anda barındırmaz.
Bir şey sorabilir miyim? Kur'an-ı Kerim'de ayette hangi ayet olduğunu bilmiyorum da. Yani okuduğum için söylüyorum. Hangi ayette geçtiğini bilmiyorum. Hangi surede. Cimrinin diyor Allah-u Teala burnu yere sürtülsün bir cümle var. Öyle bir cümle var. Cimrinin burnu yere sürtülsün.
Evet. Cimrilik zemmedilen amellerdendir.
Yani, hani siz biraz önce şey dediniz ya hani
Yani karşı gösterilmiştir. Ancak mümin cimri olabilir mi diyor? Olabilir diyor. Yani müminlik vasfının içerisinde bu barınabilir. Ancak yalancılık asla barınamaz diyor. Yani yalancı kimse mümin olamaz diye bakabilirsin burada. Müminliği ortadan kaldırabilir gözüyle bakabilirsin.
ama cimrilikle bu şimdi hadis-i şerifle şey bağdaşmıyor ya.
Hayır.
Ben kafamda öyle bir düşünce oluştu yani.
Onu dersten sonra açalım inşallah. Orada sen yanlış bakıyorsun biraz.
Cimri olan mümin olabilir, yalancı olan olamaz.
Burada çünkü mevzuyu anlaman lazım. Buradaki çerçeveyi anlaman lazım. Konuşacağız. Hayır, mümin yalancı olamaz buyurdu. Ebu Umame radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Şaka dahi olsa, şaka dahi olsa yalanı terk edene cennetin ortasında bir makam için Allah'ın izniyle söz veriyorum. Şaka dahi olsa yalanı terk edene. Yani yalanın ne kadar önemli olduğunu anlayalım. Şaka dahi olsa yalanı terk etmeye teşvik var ve cennetin ortasında bir ev, bir köşk gündeme gelecek. Evet, dilin afetlerinden bir tanesi çirkin ve fahiş sözler kullanmak. Bugün toplumumuzun en büyük imtihanlarından biri. İnsan farkında olmadan küfür ediyor. Değil mi? Sövüyor, hakaret ediyor, yanlış cümleler kullanabiliyor. Bunların içinde hiç farkına varmadığımız, birbirimiz hakkında çok rahat zanna girebiliyoruz.
Evet.
Dünkü mevzuyu hatırla. Bir insanın hakkında ya o şöyle yaptı, böyle. Sen buna karar veremezsin. Senin zannettiğin gibi bir şey olmadıysa ne olacak? Doğru mu? Bu bizim sıkıntılarımızdan biri. Yani aslında zan dediğim şey, bunu çirkin ve fahiş sözlerin içerisine katabilirim.
Ebu Derda radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kıyamet günü müminin terazisinde güzel ahlaktan daha ağır gelen hiçbir şey yoktur diyor. Unutmayın ki Allahu Azze ve Celle kaba saba, ağzı bozuk kimseyi asla sevmez buyuruyor Allah Resulü. Allahu Azze ve Celle kaba saba, ağzı bozuk kimseyi asla sevmez. Öyleyse bir Müslüman başkalarıyla konuşurken çirkin ve fahiş sözler kullanmayacak. Kullanmamalı. Basiretli bir Müslümanın az da olsa bu konuda şunu düşünmesi gerekir ki Allah'ın sevmediğini bir kimsede asla hayır olmaz. Allah'ın sevmediği kimseden de hayır gelmez. Az önceki hadis-i şerifte Allah Resulü ne demişti? Allah Azze ve Celle kaba saba ağzı bozuk kimseyi sevmez. Allah'ın sevmediğinden de bize hiçbir hayır gelmez. Kendine de bir hayır gelmez. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Kişinin bir Müslümanın şerefine dil uzatması kadar, subhanallah, şerefine dil uzatması büyük günahlardan olduğu gibi bir sövmeye iki sövme ile karşılık vermek de büyük günahlardandır. Küfreden adamların ekseriyetle benim tespitim, ya kardeşim niye sövüyorsun dediğinde hak ediyor diyor. Ya o hak edebilir kardeş, sen sövmeyeceksin. Yani o onu hak ediyor olabilir. O onun sorunu. Sen söverek kendi amel defterini dolduruyor.
Evet.
O adam belki seni çatlattı, sen kendini günaha sokuyor. O kadar yürekliysen git nasihat et. Kardeş yapma bunu de. Sen de kendini imani olarak sağlam tut, ecr elde et. Günaha gireceğine sevap kazan. Herkes bir şeyler hak ediyor bize kalsa. Allah muhafaza. Adam bir sövmüş, bu iki sövüyor.
Terbiyesiz.
Ya sana söven adamı
Akraba ziyaretinde sana bir rivayet atmıştım, hatırladın mı? Kardeşlerin ziyaretinde. Sana mı attım? Yok. Başka bir grup, başka bir arkadaş atmıştım. Asıl iyilik diyor. Size gelen akrabanıza gitmek değildir.
Bunu
Size gelmediği halde ona sıla-i rahim yapmandır.
Tabii. Rahim.
Asıl iyilik.
esas sıla-i rahim
Şimdi insanlar diyor ki o bize gelmedi, cenazeme gelmedi, taziyeme gelmedi.
O gelmedi, bize gel. Ben ona niye gideyim?
Evet.
Asıl iyilik bu değildir diyor Allah Resulü.
gerçek sıla-i rahim diyor. Gerçek sıla-i rahim.
Allah Resulü asıl iyilik bu değildir diyor. O sana gelmediği halde gitmendir. O sana bir sövdü diye senin ona iki sövmen değil.
Evet.
Allah muhafaza.
Enes radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Edepsizlik ve çirkin söz girdiği şeyi çirkinleştirir. Haya ise girdiği her şeyi güzelleştirir. Bir şiir vardı. İlla edep, illa edep diye.
Evet.
Son olarak Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şeytana sövmeyin buyuruyor. Duydunuz mu onu? Şeytana dahi sövmeyi yasaklıyor Allah Resulü. Halbuki sövecek olsak ondan daha layık kimse yok. Şeytana dahi sövmeyi yasaklıyor.
O da şeytana uygun gider.
O da şeytanın işte. Sen ona sövdüğün zaman o kızmayacak. Sana daha çok sevinecek. Günaha soktu seni çünkü. Onun işine gelen bir şey senin ona sövmen. O yüzden mümin kaba saba, çirkin ağızlı olmaz. Mümin güzel kokulu, güzel konuşur, güzel dilli, tatlı muameleli olur. Ve ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyen bir nebinin yoldaşları veyahut da varisleri olan bizler, bugünkü mevzumuzun en büyük sorunu çirkin dilli, kaba saba ve ahlaksız bir toplumun içerisinde bulunmakla imtihan olunuyoruz. Resulü ne kadar örnek alabiliyorsak ona o kadar uyabiliriz. O güzel ahlakı tamamlamak için gönderildi ve görevini tamamlayıp gitti değil mi? Yani güzel ahlakı tamamladı. Bizim bunu ne kadar kendimize şiar edindiğimiz bizim için önemli. Allah bizleri kendi rızasına uygun şekilde ağzını, dilini ve o bütün organlarını, azalarını kullanan kullarından etsin. Allah hakkı bilip tabi olmayı, batılı bilip ondan <clears throat> uzak durmayı nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhanakallahumma ve bihamdik.
İşte salihlerle beraber olmak.
Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruka ve etubu ileyk.
Bir su daha.